Herkese merhaba ve tekrar hoş geldiniz. Bu Milek Seytan hikayesi ZG Yazı ve Gökberk Demirci ile ilgili ve hayranlar ne heyecanlandıran tatıl bir jest. ZG'nin Gökberk'e danceli bir hediye olarak alvar olarak bilinen geleneksel bir TRK elbisesi giyindirdi. Bildirildi ve arkasındaki hikaye herkesin dikkatini çekti. İfteyak ne kaynaklara göre ZG. Aile toplantısına hazırlanan Gökberk'e bu kıyafette sürpriz yapmaya karar verdi. Elbiseyi zenneseti. Kültürel miras ne yansıttığından ve duygusal bir değer taşıdığından emin oldu. Hayranlar bu fikri ok beğendi ve bunun sadece sevgisini değil aynı zamanda geleneklere olan saygısını da gösterdiğini söyledi. Gökberk hediyeyi aldığında West'ten ok etkilendi. Hatta daha sonra geleneksel kıyafeti gururla giyerken GRL'de. Ve bir ok kişi ne kadar kahve ekici GRND hakkında yorum yaptı. Bu jest anında evrimi iyi ortamda trend konu haline geldi ve hayranlar ZG'nin danceliliğini verdi. Sosyal medyada hayranlar, bu TRL'slerin aralarındaki bağ ne kadar gele olduğunu kanıtladı ne paylat, bu pahalı hediyeler veya LKS ile ilgili değil, anlam taşıyan danceli eylemlerle ilgili. Bir ok kişi ZG'nin bu seiminin KLTR ve aile değerleriyle bağ kurma arzusunu, Gökberk'in ise bu abalar ne olan takdirini gösterdiğini söyledi. İlk henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak Gökberk'in geleneksel kıyafetli fotoğraflar Vimdi'den sosyal medyada viral oldu ve hayranlar onun mükemmel bir beyefendi, ZG'yi ise en danceli partner olarak nitelendirdi. Bu tatıl jest, ZG ve Gökberk'in sadece romantik bir ilişkiden daha fazlasını paylaştıklarını bir kez daha kanıtlıyor. Aralarındaki bağ daha da güçlendiren saygı, gelenek ve değerleri de paylaşıyorlar.